Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de Rönesans konusuyla devam ediyoruz.
Çok havalı bir konu hocam galiba bu.
Çok önemli. Yeniden doğuş anlamına geliyor Tonguç. Çok çok önemli bir konu. Neden yeniden doğuş biliyor musun?
Arapça mı hocam?
Hayır. Rönesans Fransızca bir kelime. Rönesans diye söylüyorsun. Burada önemli olan şey şu Tonguç. Öğrencilerimiz hep bunu istiyorlar. Hocam Rönesans anlatın, Rönesans nedir diye. Biz de onları kırmadık, bir anlatalım dedik. Burada şöyle bir şey var Tonguç. Bak, Avrupa kilise baskısıyla çok zor bir durumdaydı.
Aa.
Ve gerçekten ilerleyemiyordu. Ama coğrafi keşifler sonrası Avrupa zenginliyor. Zenginledikten sonra Avrupa parayı bulunca bilime sanata önem verip ilerleyecekler, değişecekler, yenileyecekler.
Parayı bulunca tabii.
Şimdi birincisi okuma yazma oranı artacak. Neden? Çünkü daha fazla kitap, daha fazla eğitim, daha fazla bilim gelişecek. İstanbul'un fethi demiştik ki bizim için sonun başlangıcı demiştik İstanbul'un fethi. Niye? Bizim için sonun başlangıcı. Niye? Çünkü İstanbul'un fethi diyerekten bak burası batı olsun, tamam mı? Avrupa olsun. Burası da doğu olsun. Yani baharat ve ipek yolları sayesinde ulaştıkları Hindistan. Şimdi <coughs> Doğu ile Batı arasında Tonguç. Neresi var? Osmanlı vardı. Osmanlı Doğu ile Batı arasındaki bağlantı yollarını tamamen kontrol altına alınca Doğu ile Batı'nın iletişimi kesildi. Bu sefer Batı yeni yollar aradı. Dedi ki biz yeni yollar bulmalıyız dedi ve coğrafi keşifler gerçekleştirdi. Coğrafi keşifleri gerçekleştirince de ne oldu? Adamlar zenginlediler ve bilim ve sanata önem verip Rönesans yaptılar. Bu arada İstanbul'un fethinden sonra bazı Bizanslı değerli bilim adamları ne yaptılar? Atladılar, otobüse bindiler, bilet aldılar, Avrupa'ya gittiler.
Hangi türlü hocam?
Ha?
Hakiki koç.
Yok, hakiki koç değil. Hakiki Roma tur.
Çakma koç.
Hakiki Roma turla gittiler.
Aa.
Roma'ya gittiler ve orada yeniden Rönesans'ı, yani daha doğrusu Avrupa'yı canlandırmaya çalıştılar. Zengin bir sınıf ortaya çıktı. Coğrafi keşifler adam parayı bulunca dedi ki artık param var, huzurum var. Ben sanata ve sanatçıya destek vereceğim.
Para huzur getirir mi hocam?
Getirmeyebilir Tonguç, bilemezsin. Bazı şeyler huzur getirir ama paranı getirip getirmeyeceğine bir şey söyleyemem. İslam dünyasına ait bilimsel eserlerin Avrupalılarca okuması. Evet. Doğu Batı'dan her zaman öndeydi Tonguç. Son bu Rönesans'tan sonra onlar bizi geçecekler. Doğu'da bilhassa Abbasiler döneminde Harun Reşit zamanında birçok bilim adamı Avrupa desteklenmiş ve eski Yunan eserleri, yani Batı'nın temeli olan, medeniyetin temeli olarak gördükleri Yunan eserlerini Doğu yani Arap bilim adamları Avrupalılardan önce okumuşlardı, önce çevirmişlerdi. Hatta bu konunun da özeti esasında bu. Zaman içinde bilim ünitesinin temel özeti bu. Burada Doğu'nun esasında bilime, ilme, fenne Batı'dan daha önce önem verdiğini anlamamız isteniyor. Dolayısıyla İslam dünyasına ait bilimsel eserler Avrupalarca okundu. Mesela İbn Sina'nın Kanun Tıp diye bir eseri var, tamam mı? Tıbbın Kanunları diye bir eseri var. O eseri Avrupalılar okudular. Ana dediler ya.
Hala okutuluyormuş hocam.
Hala okudular, evet. Din adamlarına duyulan güven azalmaya başladı. Dediler ki ya bu papazlar acayip acayip şeylerle uğraşıyorlar. Biz bunlara artık güvenmiyoruz dediler. Ve ilk olarak İtalya'da başladı.
Oo, şansölye.
İtalya'da başlamasının sebebi şu. İtalya biraz daha böyle tam mutlak bir krallık yoktu. Böyle bağımsız küçük şehir devletlerinden oluşur gibiydi. Bu da İtalya'da Rönesans'ın hızlı bir şekilde başlamasını sağladı.
Armani var mıydı o zaman hocam?
Yoktu Tonguç, öyle bir şey yoktu.
Hı.
<coughs> <coughs> Rönesans'ın gelişiminde etkili olan sanatçı, şair, yazarlar. Birincisi Machiavelli. Machiavelli bilhassa siyasi idari alanda çok önemli eserler ortaya koydu. Küçük Prens adlı eseri çok çok önemlidir. Rafael yine sanatta, Leonardo da Vinci bu da yine sanatta resimlerinde ve Michelangelo bunlar şimdi evet bunlar ninja kaplumbağalar.
Hocam bu Ninja Turtles hocam. <laughs>
Bunlar bilhassa pizzayı çok seviyorlar Tonguç.
Ninja Kaplumbağalar.
Evet evet ançüezli pizzayı çok seviyor bu adamlar.
Ançüezli pizza hocam. Sensei var değil mi hocam bir de onun?
Ya Tonguç saçma sapan şeyler söylüyorsun. Ne anlatıyorsun?
Evet.
Dayak yiyeceksin şimdi.
Rönesans hocam.
Rönesans da yani ançüez, mançüez, kaşar, maşar ne diyorsun anlamıyorum. İşte bunlar ne pizzası benim de kafamı karıştırdın.
New York'ta lağımda yaşıyorlar hocam.
<laughs> Evet, Usta Splinter da bunların ustası.
<laughs> Sprint.
<laughs> Bir de April vardı değil mi?
<laughs>
Gazeteci onları şey yapan.
Evet hocam.
Peki o zaman sorumuz cevaplar. Rafael, Leonardo da Vinci, Michelangelo. Dördüncü şey kimdi? Leonardo, Kaplumbağa kimdi?
Hocam o çok zor bir soru ya.
Ya ya.
Bir dakika bir dakika.
O da ay...
Picasso.
Hayır bak. Ya kimdi? Rafael. Donatello. Donatello.
Donatello. Evet.
Ben de şeyden <laughs> biliyorum.
Nutella'dan biliyorsun.
Hayır Donatello bizim şeyden bir sürü var onlardan biliyorum.
Ha anladım hocam.
Evet dolayısıyla Rafael, Leonardo da Vinci, Michelangelo ve Donatello diyoruz. Bunların hepsi ressam. Adamlar yıllar sonra ressamlarına kaplumbağa isim veriyorlar. Daha doğrusu kaplumbağalarına ressam sanatçı isim veriyorlar. Onların daha da tanınması, ünlü olması için bence mantıklı bir şey yapmışlar.
Teşekkürler hocam.
Almanya'da Rönesans'ın gelişiminde etkili olan sanatçı da Erasmus,
Aa, Erasmus programı. Üniversite arası.
Luther ve Albert Dürer var. Soy ismi biraz sıkıntılı.
Dürer mi?
Evet.
Nedir hocam? Nasıl bir şey?
Biraz sıkıntılı bir soy isim var. Gördüğün gibi Albert Dürer ne yapıyorsunuz sizler gibi bir bakış atmış. Bunlar da Almanya'da Rönesans başlıyorlar. Hatta Almanya'da sonradan Luther aynı zamanda İncil'in çoğaltılıp basılması sayesinde reform hareketlerini yani dinde yenilenmeyi de başlatacak.
Maşallah.
Fransa'da Rönesans'ın gelişiminde etkili olan sanatçı, şair ve yazarlarda birisi Montaigne. Montaigne'in Denemeler adlı eseri çok önemli.
Okudum hocam. Çok güzel. Çok zevkli.
Çok güzel. Pierre Loscot ve Jean Boulant denen adamlar.
Einstein mi yandaki hocam?
Bu Einstein değil. O Einstein'a benziyor, andırıyor ama onun Einstein'ın büyük büyük dedesinin eniştesinin kaynı oluyor bu. Farklı bir yönden akrabası. Bunlar da Fransa Rönesansı'nın gelişimine etkili oluyorlar. İngiltere'de Shakespeare, Romeo ve Juliet'in yazarı.
Aa,
İspanya'da Cervantes, yine Don Quixote'un yazarı.
Don Quixote.
İspanya ressam Diego Velázquez, bu da yine çok önemli bir ressam. Hollanda'da ressam Rembrandt ve Polonya'da Kopernik. Kopernik neyi bulmuş Tonguç?
Kopernik dünyanın döndüğünü bulmuştu hocam.
Evet, dünyanın güneş çevresinde döndüğünü bulmuştu.
Döndü.
Bir yörüngede döndüğünü bulmuştu. Bunlar Rönesans'ı başlayacak. Demek ki o zaman özetleyecek olursak Rönesans ne? Yeniden doğuş. Şimdi sonuçlarına bakalım. Birincisi Rönesans sonrasında skolastik, spastik diye de aklına tutabilirsin.
Bu çok çıkıyor sınavlarda hocam.
Skolastik görüş, yani her şey dindir görüş, her şey Hristiyanlığa bağlıdır, her şey Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'e göredir olması görüşü <coughs> kilisenin dar görüşü yıkıldı.
Dar görüş hocam.
Mesela
Hocam cennetten arsa satıyorlarmış ya.
ama metro geçerse değerlenebilir Tonguç. Almak lazım.
Aa, o zaman doğru.
<laughs> Yok şaka, öyle bir şey yok. Tövbe diyelim. Bu arada kilisenin dar görüşü dedik. Burada şu önemli Tonguç'um. Birincisi kilise Tonguç Mesela Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesiyle alakalı resimler Avrupa'da bir sürüdür, tamam mı?
Ay, çok kötü ya.
Bunlardan bazılarını Hazreti İsa acı içindedir Tonguç. Bazılarını ise hiç acı içinde değildir. İşte kilise skolastik görüşten önce Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu olarak gördükleri için haşa diyorlardı ki bu hiç acı çekmez çarmıha gerilse bile. Ama sonradan kilise diyecek ki bir dakika artık Rönesans geldi. Hazreti İsa da bir insan, peygamber de olsa bir insandır. O da acı çekebilir deyip bu tarz resimler çizecekler çarmıha gerilmeyle alakalı. Pozitif bilimsel düşünce hakim oldu Rönesans'tan sonra. Niye? Artık daha çok bilime önem verdiler. Mesen sınıfı zenginleyip, coğrafi keşifler sonrasında zenginleyip ne yaptı? Onlara yardım etti. Onlar da bu yardımlarla sanatçılar da bilim adamları da aydınlanmayı başlatacaklar. Din adamlarının otoritesi sarsıldı. Artık papazlar dediler ki bu iş böyle olmaz. Siz buradan gidin dediler. Dediler ki siz artık otoritenizi kaybettiniz ve reform hareketlerine, yani kilisede yenilenme hareketlerine, reform da Katolik kilisesinin kendisini yenilemesi, yeniden forma sokması, değişmesi demek.
Çıkın gidin buradan. Ne demek hocam bu reform?
Bak şimdi o zaman olayı özetleyecek olursak Tonguç, bak şu çok çok önemli. İlk başta İstanbul fethediliyor, tamam mı? İstanbul fethedildikten sonra Avrupa uyanıyor.
Çağların değişimi.
Yeni yollar arıyorlar ve yeni yollar aradıkları için coğrafi keşifler yapıyorlar. Coğrafi keşifler sonrasında Avrupalılar zenginliyorlar. Zenginledikten sonra ilk başta ne yapıyorlar? Rönesans gerçekleşiyor. Neden? Bilime ve sanatçılara önem veriyorlar. Sonrasında ne olacak? Reform olacak. Reformdan sonra da Avrupa aydınlanacak ve sanayi devrimi ve Fransız ihtilaliyle iyice güçlenecek.
Hocam beni de aydınlattınız. Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim Tonguç. Tonguç Akademi video yağmurumuz devam ediyor.
Ödül.
Ödüllü sorumuz nerede?
Aa.
O buradaydı. Bir dakika bakalım hemen.
Gerçekten mi?
Var var gerçekten bütün ödüllü sorularını hazırlamıştık bunların. Hemen gösterelim burada ödüllü sorumuz.
Hocam.
Heh.
Yazıyı iyi. Onun altında var mı yoksa?
Bir dakika, bu değil. Bunun altında da olabilir. Gerçekten şu anda olmadı Tonguç.
Tam bir hocam ne?
Fiyasko. Ödüllü sorumuzu ben bir...
Fiyasko. Hocam
Evet, nerede? Fiyasko değil de skandal oldu. Şurada.
skandal.
O herhalde kaynamış herhalde. Yapacak bir şey.
Hocam ben bakayım bir daha, ben bakayım mı?
Yo, dur dur. Ama çok uzadı. Neyse buraya bir şey olmaz mı?
Abi bir şey olmaz, bir şey olmaz hocam. Onu şey yaparız.
Ayarlar mıyız diyorsun?
Ayarlarız onu yani.
Tamam o zaman burada bir dakika. Şuradaydı. Nerede biliyor musun? Ben biliyorum.
Gördüm bir tane. Ha, bu da değil.
Ha, bundan sonra gelecek galiba. Evet, bundan sonra gelecek.
Evet, evet, evet.
Rönesans.
Geliyor çok yakın. Sıcak, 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 sıcak.
Dur evladım, ne diyorsun? Bir dakika şimdi burada.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Ha, sıcaksı. Ya o, bu da değil, bu da değil ya.
O değil mi? O da değil mi?
Bu şunların arasına gitti şurada bir yerde.
Yok canım, o da o imkansız olmaz hocam.
Bulduğun yerdedir o zaman. Nereden aldın? Orada kaldı.
Burada.
Orada kalmış o zaman. Orada kalmış.
Yok orada değil, baktım.
Yok mu? Ha, tamam o zaman ödüllü sorumuzu yazalım. Şöyle yazalım o zaman Tonguç.
Ödülü soru yazalım hocam, evet.
Tamam, ödüllü sorumuzu hemen yazalım şöyle. Ödüllü sorumuz Rönesans ilk hangi ülkede başladı? Rönesans ilk hangi ülkede başladı? Zaten o benim yazdırdığım ödüllü soru da buydu. Aynısını bir de hangi ülkede başladı diyoruz ve tabii ödüllü sorumuzu yazalım şöyle.
O başına ödülü soru yazar mısınız hocam? Teşekkürler hocam.
Ödüllü soru. Evet, yazım da gerçekten çok güzel değil mi Tonguç?
Gerçekten çok elitsiniz hocam. Sağ olun.
Evet, öğrenciler de yorumlarda görüyorum böyle çok güzel yazınız var hocam diyorlar. Evet, şimdi bunu da böylece yazmış olduk. Ödül soru iyice <laughs> daha güzel oldu.
Evet hocam, bir de diğer sayfaları.
<laughs> Şimdi Tonguç Akademi video yağmurumuz devam ediyor. Bir önceki ve bir sonraki videomuza bakmayı da unutmayalım.
Sağ olun hocam.